Geçiyoruz. Geldik diğerine. Ne demiş? Vedat'ın x lirası, Hakan'ın ise otuz lirası varmış. Vedat parasının üçte ikisini, Hakan ise üçte birini harcıyor. Şimdi yazalım o zaman. Vedat ve Hakan. Şimdi başlangıç yazalım buraya. Bir de bitiş. Başlangıçta Vedat'ın x lirası varmış. Hakan'ın otuz lirası varmış. Evet, bunları güzel bir şekilde tablo halinde yazdım. Geldim. Demiş ki Vedat parasının üçte ikisini. Şimdi at, mesela örnek verelim, otuz T L'm var diyelim. Bak yazdım. otuz T L. üçte ikisini harcayınca, yani iki bölü üçünü harcayınca ne oluyor? Ee, sadeleştirdim. Burası on. iki ile çarptım yirmi. yirmi liranı harcadın. Ne yaptın? otuz eksi yirmiden kalan paranı buldun. Değil mi? Aynı şekilde burada da bu, bu, bu usulden gideceğiz. Soruyu bitirelim mi? Vedat ile Hakan'ın harcadıkları toplam parayı lira cinsinden ifade eden cebirsel ifade. Heh, tamam, şey sormuş bize direkt. Harcadıkları toplam parayı sormuş. Son durumunu sormamış. O zaman bitiş demeyelim buraya. Neyse, son hali diyelim. Son. Ya da harcanan. Her neyse artık yazalım. Şimdi e, ne yaptık biz, bakın başlangıçta otuz liramız olduğunu düşünelim. otuz liranın üçte ikisini aldım değil mi? yirmi lira gitti. Bu benim için harcanan oldu. O zaman burada da aynısını yapacağım. Yani x çarpı iki bölü üç yapacağım. Geldim buraya. Burada da üçte birini harcıyor. Yani otuz çarpı bir bölü üç. Bak burada direkt sadeleştirme yapmıyorum. Niye? Şıklara bakarak daha rahat şekilde bulmayı sağlayacağım. Bakıyorum şıklarda hepsi kesirli olarak verilmiş. Tamam hocam, sadeleştirme yapabilirim ama bana kesirli olarak verilmiş. O zaman öyle devam edeyim. Burayı yaptım. iki x bölü üç. Burası da artı otuz bölü üç. Şimdi hocam burayı sadeleştirsem gerek yok. Şıklarda öyle bir şey olmadığı için buraya doğru gidiyorum. Devam ettim. Topladım. iki x artı otuz bölü üç. O da A şıkkı.